Merhabalar, ben MACTeam ekibinden Gül Yılmazer. İstanbul Devlet Opera Balesi Modern Dans Topluluğu dansçısıyım. Karantinaya gireli yaklaşık bir ay oldu. Bu süreyi İstanbul'daki evimde geçiriyorum. Antrenmanlarımı yoga ve pilates ağırlıklı yapıyorum. MAC'in koyduğu sosyal medya üstünden workout videolarını da takip ediyorum. Karantina günlerimde kilolarımda hiçbir değişim olmadı. Çünkü 8-9 saat çalıştığım günlerde daha fazla yiyordum ve şu an o kadar yemeğe ihtiyacı hissetmediğim için kilolarım gayet yerinde. Evde olduğum bu günlerde dünyaca ünlü koreograf, sizin de Mr. Gaga olarak bildiğiniz İsrailli Ohad Naharin'le geçirmek isterdim. Çünkü Gaga tekniğini ondan görmek ve almak dünyanın en büyük ayrıcalığı olurdu. Evde kaldığım bu dönemde Şayka'yla kalmayı tercih ederdim. Onunla nefes egzersizleri yapmayı denerdim. Çünkü hepimizin artık nefes egzersizlerini hayatımıza geçirmemiz ve solunum yolumuzu güçlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu süre içinde kültürlerine çok merak sardığım için Korece'ye başladım. Fakat çok zor bir dil. Ama neyse ki çok fazla vaktim var. Shoe challenge yapmak için kendime 10 saniye tanıyacağım. Tüm MACTeam ekibini, MACFit ve Mac takipçilerini Shoe Challenge'a davet ediyorum.